Merhaba, Buse Anne TV'ye hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size eşliğine sesleniyoruz. Ve yanımızda ona eşlik etmek için bekleyen arkadaşları var. Monster High yüzücü bebekler. Monster High yüzücü bebekler kutularından çıkıp eşliğinde havuza gitmek, denize gitmek için sabırsızlanıyorlar. Biz de size tanıtmak için sabırsızlanıyoruz. O ve hangi bebekler var? Gördüğünüz gibi Jinafire Long. Jinafire Long'u birazdan göreceğiz. Muhteşem.
Ve Hayalet Spectra.
Ve Spectra. Evet, kutularını şöyle bir görelim. Hemen kutuların kenarında muhteşem resimleri var. Çok havalı. Evet, bir kenarı hafif şeffaf. Ve arkada yüzücü bebeklerin hepsini görüyorsunuz. Aslında kim varmış? Spectra, Clawdeen Wolf ve Jinafire var. Ama Clawdeen'imiz yok henüz.
Evet.
Evet, bu yüzden Jinafire bize eşlik edecek. Evet, aynı şekilde şöyle Jinafire'ın da resmini görelim. Çok havalı bir resmi var. Şimdi bu kızları bir an önce kutularından çıkarıyoruz. Bebekler kutuların dışında. Şimdi Hayal Spectra'yı Buse sizlere anlatacak ve biz de bekleyeceğiz burada. Evet.
Evet.
Yakından görelim.
Mor saçlarımız var. Burada da mavi röflelerimiz var.
Evet, şöyle çok şık röfleleri var.
Evet. Evet. Gözleri de zincir şeklinde. Böyle.
Motifleri var.
Evet. Evet. Gözümüz de mavi mor renginde. Evet. Dudağımız da mor. Yani rujumuz mor <laughs> renkte. Küpelerimiz de mavi. Çok güzel. Çok top. <laughs> Evet.
Evet.
Burada da mayomuz var. Mayomuzda üçgen şeklinde kesilmiş tüller var.
Oo.
Evet.
Yakasında evet bir de siyah bir şerit var.
Yakasın. Şeritimiz. Evet. Burada da siyah siyah renkte zincirlerimiz var. Sonra zincirlerimizin üstünde mavi renk, ay <laughs> mavi diyorum, pembe renkler var. Evet, burada da plastik bir şeyimiz var, şeritimiz.
Evet.
Evet, dikilmiş buraya.
O da üçgen şeklinde mor şeritler var.
Evet. Çok güzel. Evet, burada zincir şeklinde çok uzun bileziklerimiz var. Evet.
Evet.
Burada da ayakkabımız da zincir şeklinde. Çok güzel topuklarımız var. Evet. <laughs> Çok güzel.
Ve onlar da mavi.
Evet, onlar mavi.
Evet, hangi renkler kullanılmış? Spectra'nın renkleri, yüzücü Spectra'nın renkleri mavi, mor ve pembe.
Mavi ve mor. Ve pembe. <laughs>
Evet, çok havalı duruyor. Şöyle gözlüğünü de takıyor.
Evet.
Spectra güneşlenmeye gidiyor. Evet.
Evet, burada çantasını gösterelim.
Evet.
Çantası çok güzel. En sevdiğim kısım bu olacak. O da pembe. Çok güzel.
İçine ne koyuyor çantasına?
Güzel.
Şurada ne var? Bak bakalım.
Bakalım. <laughs> Boş.
Hayır, hayır.
Aa evet, hatırladım. Havlu koyuyor.
Evet, Spectra'nın <laughs> evet, havlusu.
Zincir şeklinde havlusu. <laughs>
Evet, zincir desenli mayosuyla bir örnek mavi üstüne pembe siyah zincir motifleri olan havlusunda Spectra alsın havlusunu, güneşlenmeye başlasın o zaman. Ve Jinafire Long gelsin. Evet, Jinafire'ın saçları bir kutu jöle bitirmiş <laughs> gibi. Hepsi evet, tepeden toplanmış ve bir, biliyorsunuz yeşil, yemyeşil, koyu yeşil, fosforlu yeşil saçları ve arada siyah röfleleri var. Ve tepede bir yelpaze şeklinde kas katı saçları.
Saçları var.
Bunu açmamız, çözmemiz mümkün değil. Zaten yapmayız öyle bir şey. Evet, yeşil saçlarını tepesinde toplamış. Şöyle yeşil, siyah röfleli kakülleri var. Ve pembe bir gözlüğü var. Gözlüğü şöyle uçları, kenarları dalgalı dalgalı motifler var gözlüğünde. Saçlar yelpaze. Evet, biliyorsunuz gözleri, göz farı pembe ve muhteşem uzun uzun eyeliner'ı ve rimellerini görüyorsunuz. Şöyle biliyorsunuz Jinafire bir ejderin kızı. Evet, bu yüzden fosforlu pembe ruju ve kocaman gözleriyle muhteşem bir ejder kız bence. Evet, cildi, evet, altın rengi, şöyle altın rengi pullu ejder cildine çok yakışan bir mayosu var. Pembe mayosu, tek omuzlu ve omzunda yeşil, gene böyle dalgalı, sanki yosunu andıran, evet, tek omzunda şöyle naylondan yeşil bir askısı var.
Evet.
Sanki yosunlarla dolanmış gibi. Ve pembe mayosunun üstünde de yeşil ejder motifleri var. Kıvrımlı kıvrımlı. Küçücük mor görüyorsanız mor deniz kabuğu motifleri var. Mor deniz kabukları ve yeşil ejderlerle süslü, ejder figürleriyle süslü bir mayosu var. Kendisinde, evet, ve kuyruğunu görüyorsunuz. Kuyruğunu denizde sallaya sallaya yüzüyor. Evet. Kolunda pembe bir bileziği var. Pembe bir bileziği var. Ve ayakkabılarına geliyoruz. Ayakkabıları da pembe. Ve bilin bakalım nasıl? Topuklu. Evet, bu bebeklerin 20 santim topukla denize girme olayı nedir? Plaja gitme olayı nedir? Biri bana açıklasın. Evet, ayakkabıları da fosforlu pembe. Topuklarında aynı kıvrımlar ve ejder motiflerini görüyorsunuz şöyle.
Topukları filin burnuna benziyor.
Evet. <laughs> Evet, şeffaf, sanki şeffaf ama koyu pembe topuklu ayakkabıları var.
Ve yanında onun da aynı mayosunun deseninde küçük bir plaj havlusu var. Şöyle minik bir plaj havlusu var. Plaj havlusunu serecek ve Eşneyla ile birlikte <laughs> daha gitme güneşlenecekler ve onun da çantası var. Evet, Jinafire'ın şöyle gene pembe yelpaze şeklinde uzun kollu askılı bir çantası var. Üstünde de minik bir yelpaze figürü de var.
Evet.
Evet, bu açılıyor mu bakalım.
Evet, açılıyor.
Ha, açılıyor. Şöyle açılan bir çantası var. İçine havlusunu koyuyor ve gidiyor.
Havlusu. Evet.
Evet, bu yüzücü kızlar çok havalı, çok beğendik. Hangisini en çok beğendiniz? Biz bakayım. Jinafire güzel ama ben sanki Spectra'yı çok beğendim. Spectra'yı daha bir tarz buldum. Siz de yorumlara lütfen hangi bebeği beğendiyseniz yazarsanız çok seviniriz. Evet, hadi kızlar şimdi havuza gidiyoruz. Sizinle vedalaşmamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Vedalaşıyoruz. Evet, Buse ne diyeceksin?
Evet. Ben de <laughs> görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz diyecekmiş. Evet, görüşeceğiz. <laughs> Görüşeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ve bizi beğenin.
Beğenin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.